Ülke genelinde birçok üründe olduğu gibi balıkta aynı şekilde denizden tezgaha ulaşmasında aracılar yer alıyor. Bu nedenle balık vatandaşa dört ila beş kat fazla fiyata ulaşıyor. Türkiye genelinde birçok üründe olduğu gibi balıkta da bu işin emeğini çekenlerden dört liraya alınan balıklar otuz ila otuz beş liraya, on ila yirmi lira arasında alınan balıklar ise elli ila seksen T L arasında tezgahlarda vatandaşa satılıyor. Erdemli Su Ürünleri Kooperatifi Başkanı Yalçın Sakın, yirmi liraya aldıkları balığı altmış ila seksen liraya satıyorlar. Vatandaşa yansımıyor. Şimdi bu da mı devletin suçu? Kabzımanların elinde yazıktır, günahtır diyerek tepki gösterdi.
Yani bizden e, balığı on liraya alıyorlar, elli liraya satıyorlar. yirmi liraya atıyor, alıyorlar, yetmiş liraya, seksen liraya tezgahta satıyorlar. Bizden keserbaş barbunu bir fiyat açıklıyor birisi, diyor ki keserbaş barbunya kırk beş lira. yüz yirmi lira, yüz elli lira arasında satışı var. Büyük mağazalarda zaten örnekleri vardır. Ee, büyük marketlerde falan. Bizde dört lira balığın kilosunu yazıyorlar. Kıbbes dört lira. dört liraya balık olur mu? Oluyor. Vatandaşa yansısın. Vatandaşa yansımıyor. Günlük bu teknenin beş bin lira masraf var. beş tane çalışan eleman var. Biz bu balık piyasasıyla nasıl para kazanacağız? Nasıl borç ödeyeceğiz? Biz istiyoruz ki devletimizin en kısa zamanda bu işlere el atmasını istiyoruz. Bakın şu anda her çeşit balık var. Ağın içinde e, karidesimiz var. Çimçim karidesimiz. İşte barbunya, keserbaş, mercan, istavrit, kolyoz dediğimiz balıkların hepsi var. Biz bu balıkları sahile götürdüğümüz zaman istiyoruz ki bizim halkımız, vatandaşımız ucuz balık yesin. Bizden balığı ucuz alıyorlar, pahalı satıyorlar. yirmi liraya ben balık satacağım. Benden yirmi liraya aldıkları balığı altmış liraya, seksen liraya satıyorlar. Vatandaşa yansımıyor. Şimdi bu da mı devletin suçu? Yani arada kalmış kabzımalların elinde yazıktır, günahtır, bir sürü balıkçıların borçları var. Üretici, biz de üreticiyiz. Balığı tutuyoruz. dört liraya balık yazmış bana. dört lira ben balık satacağım, nasıl para kazanacağım? Hadi gidin vatandaşa deyin ki dört liraya balık yiyor musunuz diye sorun. En kötü balık kırk elli lira. Yiyemiyorlar. Niye vatandaşa yansıtamıyoruz bunu? Bu balığı vatandaşın yemesi lazım.
Daha ucuz yemesi lazım.
Gerçi daha ucuz yemesi lazım. Bir an önce devletin bu balık satışlarıyla ilgili konulara el atmasını istiyoruz.